Merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün e, ayın on yedisi ve yatırımımıza devam edeceğiz. Size dört basamaklı bir yöntemden bahsediyorum. İkili opsiyonlarda, Forex değildir bu yaptığımız iş, ikili opsiyonlardır arkadaşlar. E, dört adımda para kazanmayı anlatmaya çalışıyorum. Bununla ilgili bir e-kitap yazdım. Ücretsiz bir şekilde aşağıda indirebilirsiniz yöntemin adımlarını. Gayet güzel paralar kazandırabiliyor e, sistemin adımlarını doğru uyguladığınızda. Bakın e, güncel bakiyemiz, en son bakiyemiz yirmi bin yirmi üç dolardır. Şimdi arkadaşlar hep euro dolar paritesinde yatırım yapacağız ikili opsiyonlarda. Ve bunda da en önemli şey yatırımcı seçimini doğru bir şekilde analiz etmek. Arkadaşlar bakın burada yatırımcı seçimini görebilmekteyiz. yüzde altmışa kırk, altmış satım yönüne doğru hareket ediyor. Saatlik periyotta inişten sonra çıkış ve tekrar bir iniş periyoduna girdiğini görebilmekteyiz. Burada da şu tepe seviyesinden aşağıda olduğunu en azından görebiliyoruz. Bir de bu e, yatırımcı e, e, yöntemlerinde e, bu bantları da ücretsiz bir şekilde sunuluyor. Panelin hemen solunda. Bunlar da yeni kondu. Gayet güzel. Bize bir takım yönler tavsiye edebiliyor. Bollinger Bandında meşhurdur Bollinger Bandı. Bize yatırımın yönünü e, tavsiye edecek az sonra. Oradan da bir yardım alabiliriz. Ama en son kararı verecek olan yine biziz arkadaşlar, unutmayın. Alım yönünde şu an bir strateji uyguluyor. Buranın tam tersi. Peki bir de arkadaşlar diğer bir kanaldan kontrol edelim. Bakalım alım mı satım mı öngörüyor diye. Yine alım öngörüyor. Kapatalım. Bir de buradan R S A'dan kontrol edelim. O da satım önerisinde bulunuyor. Uzun vadeye bakalım. İkili değil de uzun vadede düşüş ve satım. Başka bir firmadan da bakalım arkadaşlar. beş dakikalık Euro dolar paritesinde alım öngörüyor. on beş dakikada güçlü bir satış söz konusu. Saatlikte satış söz konusu. Buradaki seçimde yine kırmızı yönü. Demek ki buna biz biraz kendimiz karar veriyoruz arkadaşlar. Satım yönüne doğru ben kararımı verdim. Kendi şeyim böyle. Ee, arkadaşlar beş dolarlık yatırımlar yapacağız. Şu an satım yönüne doğru karar vermiştik. beş dolarımızı uyguluyoruz.
beş dolarımıza karşılık potansiyel olarak sekiz nokta elli beş dolar bir ödeme bize e, öngörecek. Kazandığımız müddetçe beş dolarlık yatırımlara küçük küçük karlar elde ederek devam edeceğiz. Şimdi alttaki açılan pozisyonumuzu görelim. altmış saniye boyunca bu işleyecek ve e, bize neticeyi burada kazandı veya kaybetti diye söyleyecek. beş dolar bizim ilk adımımızdı. İkinci adımımızdı, pardon, tacir seçimini zaten yaptık. Şu an e, işler yolunda gitmiyor pek. Ben dönüp bir ikinci adıma şu an yirmi dolar e, yerleştirmek üzere hazırlığımı yaptım arkadaşlar. Şu an sürenin tamamlanmasını bekliyoruz. Yatırımcıların büyük bir çoğunluğunu takip ettiğimiz zaman e, kaybet, e, kazanmamız da bir o kadar kolay olacaktır diye düşünüyoruz. Şu an piyasa hareketli ama şu an için kaybediyor pozisyonda görülüyor. Vuruş kurumuzdan daha yukarıda. Kaybetti yazısını görür görmez yukarı çıkacağım arkadaşlar. Kaybedildi. Hiç beklemeden tereddütsüz tekrar yirmi dolarla yatırıma devam ediyoruz. Evet. Tekrardan burada görüldüğü üzere piyasa düştü aşağı doğru. Sistem çalıştı. Bu kazanan bir pozisyon olabilir arkadaşlar. Bunu bekleyeceğiz. Bir iki pozisyon böyle uzun sürdüreceğim. Sonra arkadaşlar siz sıkılmayasınız diye pozisyonları dondurarak sadece son beş saniyelerini göstereceğim. Çünkü sıkıcı bir şey olabiliyor bunu beklemek. altmış saniye bile olsa insan beklemekten pek hoşlanmayabilir. Bu yöntemin adımlarını arkadaşlar aşağıda anlatıyorum e-kitabımda. Ücretsiz olarak dağıtıyorum. Bu şekilde dört adımın bütün inceliklerini oradan görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Teknikleri, taktikleri görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an yirmi dolarımıza potansiyel on dört dolar ödeyecek ve bunu, bu pozisyonu kazanmış gözüküyoruz arkadaşlar. Rahatlıkla pozisyonu aldık. Gerçek bir yatırım izliyorsunuz arkadaşlar. Bu e, firmanın, Binary Book firmasının bir demo hizmeti yok. Sadece yatırım yapan arkadaşlar bunları yapabiliyorlar. E, şurada bakiyemiz burada takılı kaldı. Sayfayı arkadaşlar bir güncelleyeyim. Ben tekrar size döneceğim. Evet arkadaşlar, yine aynı gündeyiz. on yedisi. Sayfayı güncelledim. yirmi bin otuz iki dolar. Başladığımızdan itibaren dokuz dolar daha ilerideyiz. Tekrar bir kontrolümüzü gerçekleştirelim. İkililerde Bollinger bize alım, alım söylüyordu ama sık sık kontrol etmekte fayda var arkadaşlar.
Bu sefer satım diyor. Satım diyorsa arkadaşlar hiç beklemeden, zaten yönümüz de oradaydı. Bu fırsatı kullanmamız gerekir. Hemen uyguladık. iki saniyede vazgeçilebilir buradan. Ee, bıraktığınız zaman da iki saniye içinde kendi otomatik olarak onaylanır. Şimdi arkadaşlar bakın bu e, şu an yaptığımız e, yatırımın e, şu anki halini görüyorsunuz. Canlı bir şekilde görüyorsunuz. Bunu görebilirsiniz. Buradan da bitmiş pozisyonlarımızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan biraz göstereyim. Daha önce yaptığımız e, adımları da görebiliyoruz. Genelde satım olarak devam etmişiz. Tekrardan e, açık pozisyonlarımıza dönelim. Şu an kırmızıda. E, ben yukarıdan e, yirmi dolarımızı hazırlayalım. Üçüncü adım olarak ve e, buradan gelecek neticeye göre hemen oradan e, hiç beklemeden, çünkü yatırıma girmemiz gerekebilir. otuz dokuz şu an kaybettiği gibi bir e, anlam var ama ben burayı beklemeden arkadaşlar yukarı çıkıp yapmıyorum ama olduğu zaman da hiç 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 tereddüt etmeden yine aynı yöne, seçtiğimiz yöne doğru e, ağaca seçimimizi yerleştiriyoruz. Bu da arkadaşlar şu anda kırmızı bir pozisyonda başladık. Kırmızı e, kaybedilen bir pozisyonu bize işaret ediyor ama heyecana kapılmamak gerekiyor. Sistemin daha diğer adımları da var. Piyasanın her an dalgalanabileceğini kabul etmemiz lazım. Yine e, baştaki görüntüyle e, aynı pozisyonda şu an yatırımımız devam ediyor. Sıkılmayasınız diye arkadaşlar bir durdurup tekrar başladık. Evet arkadaşlar, tekrar döndüm. Görünen o ki bu pozisyonumuz da kaybediyor ikinci adımda ve e, üçüncü adımda pardon dördüncü adıma doğru yürümemiz gerekecek. Hiç vakit kaybetmeden bakalım burada görelim kaybetti yazısını. yirmi dolarımız kaybetti. Bu sefer biz elli dolarla bunu devam ediyoruz. Düşmesini bekleyeceğiz. Tekrar aşağı döndük. Ee, güzel açıldı. Arkadaşlar e, bizim e, adımlarımızın dördüncüsü bu. Çalışıyorsa bizim sistem, anlattığım yöntem, buradan elli dolara karşılık seksen beş nokta beş dolar bir ödeme almamız gerekiyor. Sistem bunun üzerine kurulu. Şimdi bu dördüncü adım olarak anlatıyorum. Forex'te dört adım yöntemi diyorum bu yöntemi. Bu yöntemden sonra bazen arkadaşlar soruyorlar, yani bunu kaybettiğimiz zaman ne yapacağız? dört adım bitiyor çünkü. Evet, e, bundan sonra arkadaşlar ben e, e-kitabımda da oradaki eğitimle, eğitimde de anlattım. Video olarak örnekler de verdim. Normalde hemen yukarı çıkıp az önceki yaptığımıza benzer bir yüz dolarlık Bir de sonra elli dolarlık hemen pozisyon açmaktır. Ama herkesin tutarı e, nakdi yeterli olmayabiliyor arkadaşlar. Yani iki yüz elli dolarla çoğu arkadaş giriyor. Bazıları üç yüz dolarla giriyor, dört yüz dolarla giriyor. Bunu yapmak biraz sıkıntılı olabilir. E, normalde o tip yüz ve elli dolar koyduğumuzda yüzde seksen, bakın bu pozisyon da geldi. elli dolarımıza seksen beş dolar kazandık. Şimdi güncel bakiye sonra bakacağız. Ee, eğer o yoksa, yani o şekilde bir e, imkanımız yoksa, yüz ve elli dolar koyma riskine gidemiyorsanız ya başa döneceksiniz, tekrar beş dolara tacir yönüne yine bakacaksınız. Veyahut da arkadaşlar biraz ara vereceksiniz. Bir başka zaman e, akşama veyahut da ertesi güne bırakmamızda fayda var. Çünkü bu e, hafta içi beş gün arkadaşlar e, uygulanabilen ve e, bir yıl boyunca uygulayabileceğiniz, yani yıllarca uygulayabileceğiniz bir sistem, bir yere kaçmıyor. Uygun anı kollamakta, bir trend yakalamakta her zaman fayda olduğunu görüyorum. Şu an güncel bakiyemize bir kontrol edelim. E, yirmi bin kırk iki bir sayfayı yenileyelim, acaba en son güncel bakiye geldi mi diye. Evet, yirmi bin kırk iki dolar oldu. Başlangıçtan beri bir yirmi dolar mı? Evet, yirmi dolar kar etmişiz. Dünkü videodan, dün çekmiştim bir video. kırk iki dolar, kırk üç dolar bir para yapmış oluyor. Yani yüz milyonu geçmiş kar var. Acele etmeye hiç gerek yok. Ben arkadaşlar parça parça bu e, şeyleri yapıyorum. Yatırımları yapıyorum. Trend yakaladıkça devam ediyorum. Kazandıkça e, riske etmeyip e, bırakıyorum arkadaşlar. Kaybettikçe de hani üzerine gitmiyorum çok. Yavaş yavaş, usul usul ufak karlarla e, şeye devam ediyoruz. Yatırımlara devam ediyoruz. Bazı arkadaşlar hemen hızlı girip bir anda saatlerini verip akşama kadar bu parayı çıkarmaya çalışıyor. Böyle bir şey mümkün değil tabii ki. Yani böyle bir şey yok. Bir anda oturup da sabahtan akşama kadar bu iş olmaz. Rahat ve relax olmamız lazım. Ee, normalde eğer trend yolundaysa, doğru yakalamışsanız saat başı arkadaşlar, daha önceki videoda defalarca kanıtladım. yetmiş ila yüz seksen dolar arası para kazanılabiliyor diyorum. Tekrar bu yöntemin adımlarını tamamını görmek istiyorsanız, tüyo ve taktik almak istiyorsanız aşağıdaki linki hemen tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.